Tüketici deneyiminin çok önemli olduğu bir çağda yaşıyoruz. Artık hemen hemen her şeyi internetten ve özellikle de şu an izlemekte olduğunuz YouTube'dan araştırıyoruz. Ve tabii ki araştırarak başka kullanıcılar nasıl deneyimler elde etmiş onlara bakıyoruz ve kararımızı da bu yönde veriyoruz. Dikkat ederseniz artık güncel dünyada en küçüğünden en büyüğüne yaptığımız her alışveriş ve yapacağımız hemen hemen her işte mutlaka internetten eski kullanıcı deneyimlerini okuyarak ilerliyoruz ya da video izleyerek ilerliyoruz. Bu hepimizin hayatında çok önemli bir yer tutmaya başladı. Bununla ilişkili olarak benim yıllardır tüm hastalarıma önerdiğim bir yaklaşım vardı ve günümüzde bu yaklaşım çok daha geniş yer bulmaya da başladı. Ben yıllardan beri bana ilk başvuran hastalarımı eski hastalarımla görüşmeleri için cesaretlendiriyorum. Çünkü ben her ne kadar, ben çok doğru, gerçekçi bir adamım. Yani beni tanıyanlar bilirler, olabildiğince tüm gerçekleriyle her şeyi anlatırım. Yani sadece böyle parlak taraflarını anlatmam ameliyatların. Güzel taraflarıyla beraber yaşanabilecek şeyleri geniş bir şekilde anlatarak hastamın tam bir bilgi sahibi olmasını isterim. Ben bu şekilde anlatıyorum ama yine de ben masanın bu tarafında oturuyorum. Şimdi hasta olarak en güzel bilgiyi masanın diğer tarafında zamanında oturmuş, ameliyathaneye girmiş, ameliyat olmuş, ameliyattan sonra aylar ve belki de yıllar içerisinde ameliyatla beraber yaşamış, yaşadığı deneyimleri artık biriktirmiş, normal bir hayata geçmiş bir kişiden alabilirsiniz. İşte ben de yıllardır hastalarıma bunu hep öneriyorum. Tabii peki bunu nasıl sağlayabiliyoruz? Şöyle bir avantajımız var. Biz hiçbir hastamızla, yani ben hiçbir hastamla hasta doktor ilişkisi kurmuyorum. Biz ya abiyiz, kardeşiz, ya anne oğuluz, ya baba oğuluz. Bu şekilde bir ilişki kurduğumuz zaman herkese çok sıcak bir iletişimimiz oluyor. Ve sağ olsunlar hepsi de kendisinden sonra gelen hastaları bilgi yönünden desteklemek için bize neredeyse açık çek veriyorlar. Benim telefon numaramı ameliyat düşünen insanlara verebilirsiniz ve beni arayabilir hocam diyorlar. Sağ olsunlar, çünkü onlar da bu sayede daha önceki hastalarla görüşüp bilgi sahibi olmuşlardı. İşte içlerinde bir soru işareti kalmadan rahat bir şekilde yanıma gelebilmişlerdi. Sizler için de bu geçerli.
Biz bu sistemi uzun yıllardır uyguluyoruz. Ve tabii ki bu sayede gerçek bilgiyi gerçekten yaşamış birinden alabiliyorsunuz. Hatta bizim e, kültürümüzde de bir söz var. Yani damdan düşünce ne kadar ağrıyacağını damdan düşmüş olan birine sormak lazım. Evet, ben konuyu biliyorum, yıllardır yapıyorum. Yani iki bin üç yüzü geçmiş ameliyat sayımız ama sonuç olarak ameliyattan çıkınca yaşanan ağrıyı bilmiyorum. Bunu ancak siz önceden ameliyat olmuş birinden öğrenebilirsiniz ki bizim hastalarımızın hemen hemen hepsi de bu konuda size yardımcı olmak isteyecektir. Sağ olsunlar, hepsi bize bu konuda destek oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Bu içeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.